Sevgiler, saygılar. Değerli takipçilerim, değerli dostlarım, yoldaşlarım. Arkadaşlar, tabii ki biz TikTok'ta tanıştık, arkadaş olduk, bir aile gibiyiz. Hepiniz de canımsınız, ciğerimsiniz. Ama bunu unutmayın. TikTok için ailenizi, huzurunuzu, işinizi bozmayın. TikTok arkadaşlığı, doğru söyleyeyim, belirli bir yere kadardır arkadaşlar. Akrabaların biri olsa senin ailen kadar sana yardımcı olabilir mi? Olamaz. Onun için aile buradadır. Sonra iştir, sonra arkadaştır. Neden mi? Bugün ben parasız kalsam, kötü durumda olsam, arkadaş bana ne kadar yardımcı olabilir? Ama aile her zaman yanındadır. Ailen varsa sen varsın. Ailen yoksa sen yoksun. Aile ne demektir? Eşin, çocukların, annen, baban, kardeşlerin. Ama önce eşin, çocukların ve sen gelirsin. Gerisi te gotiye, çi gotiye. Kimse alınmasın. Bu bir gerçek. Bu bir hayatın kanunudur. Kimse kimse için kendi ailesinin huzurunu bozamaz. TikTok zaman ayırma. Kardeşim, insanların ailesi var. İşi var. Sorunları var. Yani her şey TikTok mu arkadaşlar? Kimisi var günde 1000 kere girer, 20 kere girer, 30 kere de girer. Kimisi var haftada bir kere yan girer, yan giremez arkadaşlar. Burada alınmamıza gerek yok. E ben şimdi mesela dışarı çıkmışım, ailemle bir vakit geçiriyorum, güzel bir gün geçiriyorum veya kendi ve arkadaşlarımla. E ben niye TikTok'a gireyim ki? Çünkü ben zaten orada kafamı dinlendirmek istiyorum. TikTok'a girip de te gotiye, çi gotiye, yan gotiye, min gotiye. Ne olursa olsun TikTok için değer mi arkadaşlar? Güzel bir gün, güneşli bir hava, temiz bir mis gibi arkadaşımla çıkmışım, geziyorum. Gezerken de böyle YouTube'a bakarım, TikTok'a bir gözüm geçer, hemen tık atarım oraya. Yani üstten, kenardan, yandan izleyen tiplerden değilim. Onun için TikTok için birbirini üzmeye, kırmaya, laf vurmaya değmiyor arkadaşlar. Ben her zaman diyorum, burada arkadaşlarıma da diyorum. Benim bile yayınım olsa sürekli gelmenize gerek yok arkadaşlar. Sorunlarınız olabilir. Ailen var, çocuğun var, okulu var, şuyu var, işin var, gücün var. Ama kimisi var zaman ayırabilir. Kimisi var, aha burada gidiyor kumara da zaman ayırıyor. Ailesine zaman ayırmıyor. Ben o tip bir insan değilim arkadaşlar. Herkesin ayrı bir fikri var. Kimisi var ailesinden önce arkadaşı gelir. Ailesinden önce TikTok gelir. Ama benim öyle değil. Benim önce, her şeyden önce ailem gelir. Aile varsa sen varsın. Aile yoksa sen de yoksun. İşin varsa sen varsın. Sözün geçer. İşin yoksa, bu yoksa O dışarıdaki arkadaşların, TikTok'ta tanıdıkların sana yardımcı olamaz. Diyelim bir kere borç verir, iki kere, üçüncü kere nedir? Hele getir der. Onun için aile, iş, huzur. Öpüyorum. Herkesin ayrı bir yeri var. Sevgi ve saygılarımla.